Ee, hangi takımı tutuyorsun Cem? Beşiktaşlısın. Evet. Artık o kadar büyük değil ki hemen gelene hangi takımı tutuyorsun? İşte Fenerbahçeliyim.
Peki şey oluyor mu mesela? Sen hangi burçtansın?
Balık. Evet.
Balıklar var demek ki.
Evet. Var. Balıklar var. Çok balıklar var. O espriyi yapmayacağım. Sazan var diyeceğim, o espriyi yapmayacağım. Aynı espriyi. Okan Bayülgen'le bir dönem ee, beraber çalıştınız ayrı kanallarda. <laughs>
Evet. E,
Ya bir gün bir şey dedin. Yemin ediyorum sana olan sevgim saygım iki kat arttı. Hatırlıyor musun? Yukarıda karşılaştık. Ee, ben o zaman daha yeni başlıyorum bu işlere.
derim yani, demişimdir.
Ama çok güzeldi. Patron odasından çıkıyordun. Ee, sevgili Ahmet Çelenk vardı yanımıza. Sana şey diyor sordu. Ne konuştunuz içeride dedi. Sen de şey dedin. Yeni bir program önerisi getirdiler dedin. Ne, yap, ne yapmanı istiyorlar dedi. Cem Özer Show'u artık benim yapmamı istiyorlar demiştin. <laughs>
Evet.
Ya onu sen de kendini çok rahat eleştirebilen e, bir insansın. Çok rahat eleştiriyorsun.
E, evet, evet, evet.
Belki bu işin temelinde biraz da bu var.
Ee, şimdi Beyaz, şöyle bir şey oldu. Geçen sene ben de bu yan stüdyoda e, bu demirbaşın önünde <laughs>
Bu evet senden bana yadigar sağ olasın ama iyi bakıyorum.
o öyle, o bana da çok öteden yadigar. O zaten e,
Zaten abi şuradan çıkıp ara sıra soruyorlar seni. Burada başka bir arkadaş vardı diyorlar. Ne oldu diyor.
vardı diye, vardı diye. Bana da söylediler.
Laf yetiştiremiyoruz yani.
Bana da söylediler. Buldular.
Ha?
Buldular beni.
Bununla.
Buldular beni, buldular beni. Şuymuş dertleri, şikayetçiler. Program bittikten sonra sen teşhircilik yapıyormuşsun.
Yani burada.
Camlara çıkıp.
<laughs> Aynı yerde.
Onu şey yapacaklar. Ya e, burada bir dönem canlı yayın yaptık biz de. Neden yaptık canlı yayını? Böyle bir Türkiye'de şey haline geldi. E, biz canlı yayın yapıyoruz moruk ya çak ha pat falan. Hani sanki ha.
Hazır kaldırmışken
Hani böyle her hazır kalkana atlama, boş ver. Ee,
her kalkana dediği gibi atlarsan
<laughs> e,
o dedi yani. Ben genelde belden aşağı çalışmıyorum. Evet.
e, canlı yayın böyle, biz canlı yayın yapıyoruz, sıkıysa canlı yayın yapsınlar falan gibi böyle bir laflar dolaşmaya başladı ortalıkta. Ulan yani canlısı cansızı bunun hepsi bir işte yani bir program yapıyorsan canlı da cansız da fark etmez yani e, doğru düzgün yapmak önemli olan. Üstelik de dünyada canlı yapılan talk show sayısı herhalde iki ya da üçtür. Bunların yüzde elliden fazlası da Türkiye'de yapılıyordur herhalde.
Evet.
Canlı yapılmasının tek gerekçesi var, maliyetler düşüyor canlı yapınca. Başka hiçbir gerekçesi olamaz bir şeyin canlı yapılmasının. Çünkü biz de sen gel, e, işte katılacaksın, e, Live on tape dediği gavurun e, bant üstünde canlı mantığıyla çekiyoruz. E, ben dedim ki ulan canlı yapalım, yapalım da görün yani, al işte yaptık. Ondan sonra bir de tabii altı sene hiç ara vermeden, yani insanlar e, altı ay çalışıyorlar, altı ay tatil yapıyorlar. Ben altı sene yaz kış sürekli program ürettim.
Yazın da yapıyordun değil mi?
Yazında e, bunu iki ile çarparsan on iki senelik bir macera gibi geliyor.
Evet. Kolay değil işte.
E, zamanla mesleki deformasyon başlıyor. Yani artık soğuyorsun. Hay gene bu hafta şimdi hangi konuk, artık şey demeye başlıyor. Ya kim olursa olsun boş ver şimdi falan demeye başlıyorsun.
Ay bir de evlendin sen arada.
Arada evleniyorum, arada başka işler yapıyorum. Yani e, ben aslında bir aktörüm. Yani e, o bir aktör demedin mesela.
Evet doğru. Doğru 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 doğru.
E, ara, <laughs>
Yok vallahi onu ben nasıl unut...
e, ya unutuyor yine. Ben bile unuttum yani. O kadardır oynamıyorum ki.
Peki ben bir şey soracağım. Yani o evlilik konusunda e, hazır eşiniz de burada saygıdeğer. <laughs> Neydi isim?
Saygıdeğer. Saygıdeğer. Biz saygıdeğer deriz.
Saygıdeğer ablamız Nimet. Abla diyelim. Ee, Sayın Esin...
Efendim e, hemen televizyonlarınızı kitleyin bu programa çünkü son şovu oluyor Beyaz'ın.
Niye?
E sen iki kere daha çıkarma da bak o ismi ben senden çıkartıyor muyum çıkartmıyor muyum onu?
Hayır hayır. Sayın Sayın Esin Kahramanoğlu gerçekten de bizim çok sevdiğimiz... Ee...
Yönetmen de Kahraman Maraşlıoğlu değil mi?
Evet Kahramanmaraş. <laughs>
Biz böyle arada karıştırırız. Maraş, Afyon karışır bizde.
Hayır bir de Esin Maraşlıoğlu ama bayan gibi duruyor buradan. Yani hiç oğlu olarak düşünmedim ben hiç kafamda öyle bir...
E babası bilseymiş kızı olacağını soyadını kızı olarak alırmış.
Doğru, haklısın. Bu ben de evlenmeyi düşünüyorum ara sıra.
Ama o zaman da babasında tuhaf duracak. E sen...
Fakat geleceğim açısından, kariyerim açısından ee, bir de seni de izliyorum. Yani evlilik aslında bir şey daha kattı üzerine. Doğru, doğru anlamda.
Abi ya bütün bunlar var ya hepsi fasafiso. Yani işte yüzüm eskir mi acaba, evlensem acaba kariyerde bir şey olur mu? Kariyerde bir şey olmaz da karılarda bir şey olur. Yani bir azalma olur. Yani evet ama e, işte yok e, hayranlarım azalır mı falan.
Onu işte şey yapıyorum.
Bunların hepsi fasafiso.
Hep düşünüyoruz onları. Hep düşünüyoruz.
Bunların hepsi fasafiso abi. Yüreğinden geldiği gibi davran. Sadece ve sadece yaptığında samimi olduğunu insanlara aktarabil.
Ya.
Gerisini merak etme Cem söylemişti dersin. Nihayet bunları yaparsa beyazdan kurtulacağım inşallah. Abi bu bu sanatçılık işi zor zanaat. Böyle ticaret gibi, politika gibi hesapla kitapla yapılmaz. Sonra birdenbire e, Necmettin Bey'e dönersin, böyle fırıl fırıl dönersin.
Ama ya iştahımın, şevkimin e, iki kata senin yani evliliğin gibi böyle çok güzel gideceğini, çok güzel göreceğini bilsem inan hiç çekinmeden evleneceğim. Handan Sümer var hatta telefonda.
Belgesel mi?
Hayır, <laughs> belgesel değil. Handan Hanım, iyi akşamlar, iyi geceler diliyoruz.
Efendim,
Yani ben diliyorum, daha henüz Cem Bey dilemedi.
ben de size aynı dilekleri sunuyorum.
Biz de dileyeceğiz elbette ki. Handan Hanım nereden, hangi meridyenden arıyorsunuz?
Ben İstanbul'dan arıyorum.
Hangi meridyenden ama?
İstanbul'dan.
İstanbul'un çeşit çeşit meridyenleri var.
Evet.
Şimdi hangi meridyeni söyleyeceğimi bilemiyorum. Çünkü bir meridyen söylesem diğerinizin meridyenine uymayacak. Ben sizin ikinizle de aynı meridyende olmaktan keyif duyarım.
Doğru, doğru. Bir de bir meridyen söylesen öteki meridyen gücenecek. Evet.
Onun için böyle bir politik cevap vermiş olayım.
Doğru.
Ee, gerçi benim e, konuşmak istediğim mevzudan oldukça uzaklaştı konu.
Evet.
Ee, bu e, müteessif olaydan e, dolayı Cem Bey orada çok güzel bir e, laf etti ve ben onun üzerine telefona sarıldım.
Hangi müteessif? Ben mi?
Cem Bey, sevgili Cem bir laf etti orada.
Sen de güzel lafı ben ederim.
Cem Bey, evet.
Dedi ki anneler günü geliyor önümüzde. Bir anneyi de alır kapatırlar.
Ne zaman etti lan öyle?
Sevgili Cem, içiniz müsterih olsun. Ben onun öyle olduğundan çok eminim de emin olmayanlar iyice bir işitsin istiyorum. Türkiye'nin annelerini hiçbir güç asla hiçbir şekilde kapatamaz. Buna hiç kimsenin gücü yetmiyor. Hepimiz bu konuda müsterih olalım. Bu vesileyle tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Sizler gibi iki ustayı seyretmenin keyfine varmak için telefonumu burada kısa kesiyorum. Çok teşekkürler, sevgiler.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun Handan Hanım.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Sahiden de Türkiye'deki ben son hareketlenmeye bakıyorum. Ee, bu biraz mesaj gibi olacak ama sen de mesaj kaygılı bir insansın benim gibi. Bu da ayıp değil. Son dönemde çünkü böyle bir şey çıktı değil mi?
Abi böyle bir ayıp yani mesaj ver. Şimdi biz, benim yirmili yaşlarımda mesajı olmayan sanatçı ayıptı.
Mesaj verince ha ulan mesaj.
Yani ulan yani pek ciddiye alınmazdı.
Evet.
Yani herif tamam iyi komedyen falan da yani topluma verdiği bir iletim yok, bir mesaj yok falan der, pek ciddiye alınmazdı. Şimdilerde ise böyle bir mesaj vermek o mu? Ya çok mesaj veriyor kardeşim. Yani aslında mesaj vermeye ben karşıyım dediğin anda bir mesaj veriyorsun.
Evet.
Yani insanoğlu konuşmaya başladığı anda mesaj veriyor.
O da bir mesaj. Doğru.
Ne demek ben mesaj vermiyorum, ben mesaj kaygım yok. Ya mesaj kaygısı bir insanın nasıl olmaz yani?
Hayır, olmayabilir canım, o da başka bir şey ama mesaj da verebilirsin.
Ya aykırı konuş, o zaman hiç konuşmaman ve şöyle durman lazım. Çünkü her hareketin, her konuşman, o da bir yani her şey bir mesaj yani dünyada bir mesaj üzerine e, şey yapıyoruz.
O da bir mesaj, protesto. Hep öyle sabah ben kalkıyorum mesela.
Ne, ne yapıyoruz?
Kahvaltı esnasında bir iki mesaj veriyorum. Akşam yatmadan önce mesajımı veriyorum.
Vereceksin, bol mesaj ver, rahatlatır. Yani insanı böyle şey yapar. Mesaj vermezsen stres yapar o. İçine atarsın mesajı.
Doğru.
O içine attığın mesajlar giderek seni gergin, sinirli yapar. Sigara bağımlısı yapar. Boyunu kısaltır.
Evet.
Kulakların kepçeleşir.
Nereden veriyorum mesajları? Yani gene... <clears throat>
Valla genellikle ağzımdan çıktığı söyleniyor ama tabii daha önemli mesajları vücudumun çeşitli yerleriyle verebiliyorum.
Ya hepimizin ağzından çıkıyor. Ağzımızdan çıkanı kulağımız duymuyor ki bizim bizim en büyük sorunumuz o. Bak mesaj. Ne güzel. Mesaj.
Ayrıca da Bu mesaj verme konusunda şöyle bir kaygım da yok. Yani bakın ben şimdi size bir mesaj vereceğim. Mesaj veriyorum. Bakın öğüt veriyorum. Nasihat. Aman böyle değil. Ben düşündüklerimi söylüyorum kardeşim.
Ha değil mi? Evet.
Yani Türkiye'de e, düşünme özgürlüğü var da konuşma özgürlüğü yok.
Tabii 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 tabii.
Ben konuşma özgürlüğümü kullanıyorum. Yani düşündüklerimi söylüyorum. Ayrıca onları kendime de söylüyorum. Yani kendimle de konuşuyorum.
Hayır zaten onu e, tabii ki alan alır, alamayan almaz. Yani <coughs> o çok...
Alamayan tenzilatı bekler.
Tabii.
Tenzilatta alır. Yani fark etmez.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.